Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve akimus salate ve atuz zekâh. Ve kâle fi ayetin uhra. Ya Şuaybu esalatuke te'muruke en netruke ma ya'budu âbâuna min qabl. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azîm. <clears throat> Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Ra'sul emri el-İslamu ve amuduhu es-salatu. İlâ âhiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal tutmuş olduğumuz oruçları kabul eylesin. Yaptığımız ve yapacağımız ibadetleri kabul eylesin. Bizleri kendisine kulluk etme yolunda daim eylesin. Evlatlarımızı rızasına uygun bir şekilde yetiştirebilmeye muvaffak eylesin. Kazançlarımızı helalinden bol ve bereketli eylesin.
Ömrümüzü hastalıktan uzak, sıhhat içinde, sağ elimizi sol elimize muhtaç olmadan tamamlayabilmeye muvaffak eylesin. Mevla Teala'nın bu dünya hayatında bize sunduğu çok güzel nimetler var. Ancak sıhhat nimeti gibi olanı yok. Hani Sultan Süleyman demiş ya, kırk altı yıl Osmanlı Devleti'nde padişahlık yaptıktan sonra, o kadar muhteşem eserleri ortaya koyduktan sonra son cümlesi ne olmuş? Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihande bir nefes sıhhat gibi. İnsana sorduğunuz zaman, halka sorduğunuz zaman nedir en kıymetli varlık nedir diye sorulsa herkes devlet der. Devlet bende olsun, devletin gücü bende olsun diye düşünür. Ama bütün bu söylenilenlerin en güçlüsü olan devlet bile bir nefes sıhhatin yanından geçemez. İnsan nefes alamadığı an her şey biter. İnsana Allah Celle Celaluhu sağlık, sıhhat versin. Merde namerde muhtaç etmesin. Hele bugünlerde bu korona denen, Covid denen hastalıkla karşı karşıya kalan kardeşlerimizin en çok üzerinde durduğu husus şu: nefes alamıyoruz, nefes. Allah-u Zülcelal hepsine acil şifalar ihsan eylesin. Değerli kardeşlerim, Allah-u Zülcelal kendisine kulluk etmek üzere bizi yarattı. Ayet-i kerimede şöyle buyurdu. Estaizu billah. Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben cin topluluğunu da insan topluluğunu da bana kulluk etsinler diye yarattım. Her iki topluluğun da yaratılma hikmeti, yaratılma gayesi Yüce Rabbimize kulluk etmektir. İnsanoğlunun kullukta kemale erebilecek olduğu nokta ise secdelerle ve rükularla Rabbimizin huzurundaki teslimiyetidir. Bunun özel adı salattır, namazdır, duadır. Elbette ki namazın olmadığı bir İslam yok. Namazın olmadığı bir İslam düşünülemez. Kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'a dine ait sorular sorulduğunda onun cevabı çok nettir.
Din denildiğinde dinin başı, dinin merkez noktası İslam, yani kişinin teslimiyetidir. Allahu Zülcelal'in huzurunda boyun bükmesidir. Bütün emirleri kabul etmesidir. Ancak bütün emirleri kabul etmek yeter mi? Yetmez. Ve amuduhu es-salatu. Namazı, dini, bütün emirleri kabul etme özelliğini ayakta tutacak olan da namazdır. Bir Müslüman namaz kıldığı zaman günde beş defa Allahu Zülcelal için vakit ayıran kişidir. Sünnetleriyle birlikte kıldığı zaman kırk rekat namaz kılan bir kimsedir. O mümin kıldığı her bir namazın bir tanesinde Fatiha-i Şerife'yi hissedebilse, onu ruhuna yerleştirebilse, hesap gününün var olduğunu unutmadan yaşayabilse, o mümin melek gibi olur. Onun için namaz hayatın merkezindedir. Namazı konuşmadığımız bir toplumda, namazdan bahsetmediğimiz bir hayatta biz İslam'ı yüceltemeyiz. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Medine'ye hicretin hemen daha böyle hani deriz ya ayağının tozuyla Medine'ye yaklaştığı anda yaptığı ilk iş Kuba Mescidini inşa etmektir. Daha Medine'ye gelemedi, Medine'ye kavuşmadı, devleti kurmadı, oturacağı yer belli değil. Yani ne yapacak, ne edecek belli değil. İlk iş Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine yakınındaki o üç dört kilometre mesafedeki Kuba köyünde süt teyzesi olan, bizim çok sevdiğimiz Kıbrıs'ta Hala Sultan diye bildiğimiz o süt teyzeciğinin yanına geldi ve orada durduğu zaman zarfında ilk iş Kuba Mescidini inşa etmek oldu. Namazı o kadar hayatın merkezine aldı ki, İslam o kadar namazı öne çıkarıyor ki, namazsız bir din anlaşılamaz. Allahu Zülcelal kendisine kulluk edilmesi için Adem Aleyhisselam'dan başlayarak bütün peygamberlere görev vermiş. Bütün peygamberler belirli şekillerde Yüce Rabbimize kulluk etmişler. Hepsinin kulluğunun zirvesi en son yüce dinimiz İslam'la bizlere ulaşmış. Bizler günde beş vakit namaz kılmakla Allah Celle Celaluhu tarafından mükafatlandırılmış, ödüllendirilmiş insanlarız. Mükellef tutulmuş <clears throat> af buyurun, sırtına yük vurulmuş insanlar değil, ödüllendirilmiş insanlarız. Bir insan günde beş defa bir memleketin devlet başkanının huzuruna çıkma hakkına sahip olsa ve her çıkışında da onunla konuşabilse, sonra da ondan bir şeyler istese, verdi veya vermedi, bunu bir insan kendisi için bir ayrıcalık olarak kabul eder mi? Elbette ki kabul eder. Allahu Zülcelal iman eden kullarına beş vakit namazı bir lütuf olarak ikram etmiş ve o kullarına benimle günde beş defa buluşun, benim huzuruma çıkın, benim huzuruma çıkışınızda da her defasında benden bir şeyler isteyebilirsiniz buyurmuş. Öyle ki namazın içinde de istiyoruz, namazın dışında da istiyoruz, namaza çağrılırken de istiyoruz. Bir düşünün şöyle ezanı. Müezzin efendi ezanı seslice okurken hayya alel-salâh, haydi namaza diye seslendiği an şöyle bir kulak kabartıyoruz. Evet, namaz yetmiyor. Davetin içinde muhteşem bir anlatım var. Hayya alel felah. Bizi ne yapıyor? İbadete davet eden bu önemli davet yönteminde en mühim hadisemiz nedir bizim? Allahu Zülcelal'in bizi namaza çağırırken aynı zamanda da felaha davet etmesidir. Biz bunu en iyi şekilde görüp, en sağlıklı şekilde kavrayıp, kendimizi namazla sorumlu görmek yerine namaz ibadeti ile gerçekten ödüllendirilmiş görmek durumunda olmalıyız. İşte Rabbimiz bize bu imkanı ve bu nimeti sunmuştur. Sunulan bu nimetin bereketinden istifade etmek, sunulan bu nimeti en iyi şekilde Rabbimize arz etmek de bizim vazifemizdir. Allahu Zülcelal bizim yapmış olduğumuz bu ibadeti elbette ki bize bir rahmet olarak sundu. Biz yapmış olduğumuz namaz ibadetiyle kendi gönül dünyamızı mutlu hale getirdiğimiz gibi yaşadığımız toplumu da gerçekten yaşanılabilir, birlikte insanlarla kaynaşılabilir toplum haline getiriyoruz. Bakınız şimdi şu Covid günlerinde, bu hastalığın günlerinde herkes evlerde. Camilere gidemeyen, vaktiyle namaz kılmayan, namazla işi sıkıntılı olan kardeşlerimiz bile camilere gidemedikleri için şu anda nerede dua edeceklerini, nasıl dua edeceklerini çevrelerindeki insanlara soruyorlar.
Ve çevrelerindeki insanlara bu soruları yöneltirken hiç olmazsa şöyle söylüyorlar. Bizi de dualarınızdan unutmayın. Evet, biz hem kendimize, hem ailemize, hem milletimize, hem ümmeti Muhammed'e, hatta bütün insanlığa dua etmekle sorumluyuz. Bu noktada bir mükellefiyetimiz var, mesuliyetimiz var. Ancak namazın olduğu yerde kaynaşmak, namazın olduğu yerde insanın birazcık daha çevresine destek olabilmesi bambaşka bir hadisedir. Kaldı ki namaz insanı yanlışlıklardan alıkor. Bu ayeti kerimeyi çok iyi biliyorsunuz. Estaizu billah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz hakkıyla eda edilen, hakkı ödenerek yerine getirilen bir namaz ibadeti kişiyi her türlü fuhşiyattan ve her türlü çirkinlikten alıkoyar. Dolayısıyla iyi bir Müslüman olmanın temel yollarından birisi kelime-i şehadet getirmektir. İkinci aşaması ise namaza dosdoğru, sapasağlam bir şekilde teslimiyet arz etmektir. Namazlarımız ne kadar sağlam, ne kadar titiz, ne kadar itinalı ve Rabbimizin razı olacağı şekle gelirse bilmeliyiz ki toplumumuzu o kadar iyi noktalara götürürüz. Allah Celle Celaluhu bizlere böyle bir imkan sundu. Namazla huzuruna kabul eyledi ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namazı bize tarif ederken onun ne kadar büyük bir değer olduğunu anlamamız için çok kısa iki cümleyle bitiriyor. Es-salatu mi'racul mümin. Bir cümle, iki kelime. Namaz müminin miracıdır. Peki miraç nedir? Kişinin, kişinin erişmesi mümkün olmayan bir mertebe. Oraya sadece Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam erişti, miraca yükseldi. Rabbimizden zamandan ve mekandan arınmış bir şekilde bizim anlamadığımız, sadece haberini bildiğimiz bir şekilde görüştü. Allahu Zülcelal Efendimizle olan o görüşmeyi bir ibadet olarak ona ikram etti. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam mümin kullara, kendisine iman eden ümmetine seslenirken siz benim miracıma çıkmayı arzu ediyor musunuz? Ben peygamber olarak Allahu Zülcelal'in lütfettiği bu yüce makama eriştim. Siz de bu makama erişebilirsiniz. Günde beş vakit namaz kıldığınızda kıldığınız her bir namaz sizin miracınızdır. Evet, Allahu Zülcelal'i Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müşahede ettiği şekilde Onun huzuruna o şekilde erişmiyoruz ama şunu biliyoruz ki kıldığımız her bir namaz miraçtır. Alnımızın secdeye gittiği her dakika bizim miraçtaki durumumuzdur. Tahiyyat okuduğumuzda verdiğimiz o ettehiyyatü lillahi ve salavat deyişlerimizde Yüce Rabbimize selam veriyoruz ve yine Yüce Rabbimizden selam alıyoruz. Ve bu bizi ayrı bir ruh haline getiriyor. İnsanın yapyalnız olduğu, yapayalnız kaldığı yerlerde kesinlikle ona en büyük moral Rabbine dönüşüdür. Bütün yalnızlıkları bitiren bir beraberlik var. Bütün yalnızlıkları sonlandıran bir beraberlik var. İnsanı gerçekten motive eden, bir varlığın dostu olduğuna inandıran ve bir varlığın desteğini hissettiren davranış namazın kendisidir. İnsanoğlu hani böyle zaman zaman bazı ne yaptığını bilmeyenlere rastlarız yollarda. İşte oradaki bir görevliye, kendisini durduran herhangi bir görevliye döner der ki sen benim kim olduğumu biliyor musun? Yani kendisini bir yere bağlayacak, çok önemli bir tanıdığı var gibisini yapacak. İşte mümin bunu söylemez ama mümin şöyle söyler. Benim sahibim Allah'tır. Çünkü ben namaz kılarak ondan günde beş defa bana sahip olmasını istiyorum. Ve ben yine itiraf ediyorum Rabbim sen beni muhafaza et. Allahu Zülcelal de bizi kıldığımız namazlarla muhafaza ediyor. Yanlış yapmaktan, hata yapmaktan koruyor. Öyle ki mesela toplumumuzda bir insan namaz kılsa, gerçekten namaza devam eden kişi olsa, o kişi bir hata yapsa, ilk defa söyledikleri söz ne? Bir de namaz kılıyorsun. Ha, demek ki namaz kılan bir insana söylenen söz doğru olmasa bile, bakın bu söyleme tarzını doğru bulmuyorum. Ama söylenen söz doğru olmasa bile namaz kılan bir kimsenin bu toplum içinde veya başka toplumlar içinde namazının çok önemli olduğunun herkes farkında. Onun için Şuayb Aleyhisselam'ın halkı Şuayb Aleyhisselam'a geliyorlar, diyorlar ki ey Şuayb, senin kıldığın namaz mı bizim ticaretteki sahtekarlığımızı önlemek istiyor? Senin kıldığın namaz mı bizim putlara tapmamızı önlemek istiyor? Ha, demek ki anlıyorlar meseleyi. Bir insan namaz kılarsa ticarette sahtekarlık yapamaz. Peki sadece ticarette mi sahtekarlık yapamaz? Hayatın hiçbir noktasında yapamaz. Namaz insanı dosdoğru hale getirir. Neden? Allahu Zülcelal namazı kılmayı tarif ederken namazı dosdoğru kılın buyuruyor. Yani benim istediğim şekilde, bana arz edilecek şekilde bir namaz kılın ki siz de dosdoğru olun.
Dosdoğru olan, her yönüyle mükemmel olan varlık ile görüşen yanlış olamaz. Namaz kılarken kiminle görüşüyoruz? Yüce Rabbimizle. Rabbimizle sürekli görüşüyorsak, yüce yaratıcıyla görüşenlerin yüce yaratıcının ahlakına sahip olması gerekir. Allah'ımızın ahlakı nedir? Her noktada en doğrusunu ortaya koymak. Yalan söylememek, gıybet etmemek, iftira etmemek, dedikodu yapmamak, çalmamak, haksız yere birilerine bir şeyler yapmamak, bunların hepsi Yüce Rabbimizin anlattığı isimleri içinde bize öğütlenen kısımlar. Peki namaz kılan insanlar olarak bu toplum içinde hata yapar, başkalarının hak ve hukukuna tecavüz edersek biz namazı ne yapmış oluruz? Namazı bu Ramazan-ı Şerif'te birazcık daha neşeli hale getirebilmek için kendimizi zorlayalım. Hatta yalnız başımıza namaz kıldığımızda nafile namazlarda sesli okumaya çalışalım. Bu caizdir. Sesli okuyalım, okuduğumuzu duyalım şöyle. Namaza durduk. Diyelim ki sünnet kılıyoruz. Kimseyle de bir sıkıntımız yok. Elimizi kaldırdık. Allahu Ekber dedik. Başladık. Bir dinleyelim kendi sesimizi. Hep İmam Efendileri dinliyoruz ya elhamdülillah. Şöyle bir mutlu olalım kendi kendimize. Kendimizi bir namaza verelim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin başlayabiliriz. Okuduğumuz dualar, Kul e'udu bi rabbil felak, daha yukarı neleri biliyorsak bunlar bizi en güzel şekilde besleyecektir. İyi bir mümin namazıyla arası iyi olan mümindir. Onun için bu güzel kardeşlerimize, çevremizde namaz kılarken sıkıntı çeken, gerçekten zorlanan kardeşlerimize namazı iyi anlatmaya çalışmak lazım. Bizim hayatımız Rabbimize kulluk ile geçer. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, kulun Yüce Allah'a yakınlığını anlatırken Allah, kulun Yüce Allah'a en yakın olduğu an secde anıdır. O secdedeki söylediklerimiz, rükuda söylediklerimiz, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel Azim. Ben yüce olan, en yüce olan Rabbimi, bütün varlıklardan yüce olan Rabbimi, bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Kesinlikle ona en küçük bir şeyi benzetmem. Benim Rabbimin şanı her şeyden yücedir diyerek Rabbimize teslim oluyoruz. İşte o namazda söylediğimiz teslimiyet cümlelerini hayatın içine aktarırsak bilelim ki o zaman gerçekten iyi bir mümin olma durumumuz var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında namazın nasıl aktığını, neye göre şekillendiğini çok daha iyi düşünme gayreti içinde olmalıyız. İnşallah namazla ilgili bir kısım hususları yarın akşamda beraberce anlamaya çalışacağız. Mevla Teala gecemizi mübarek eylesin. Bizlere rızasına uygun bir şekilde bir hayat sürebilmeyi ve kullukta ömrümüzü tüketebilmeyi, İnşallah ömrümüzü ve son nefesimizi secdedeyken verebilmeyi bizlere nasip eylesin. Allahu Zülcelal milletimizi, memleketimizi ve İslam dünyasını bu sıkıntılardan ve bütün insanlığı bu hastalıktan muhafaza eylesin. Milletimizi, memleketimizi yönetmeye çalışırken her türlü gayreti gösteren devlet başkanımıza ve yardımcılarına güç kuvvet ihsan eylesin. Sağlık personelimize, cenaze teşkilatımıza, vefa gönüllüsü kardeşlerimize de sağlık içinde hizmet edebilmeyi nasip eylesin. Sınır içinde ve sınır ötesinde operasyon yaparken şehit düşen yavrularımızın mekanını cennet eylesin. Ailelerine sabırlar ihsan eylesin. Geri kalan yavrularımızı da hiçbir tehlikeye düşmeden sağ salim ailelerinin yanına gelmeye ve hayırlı hizmetler yapmaya muvaffak eylesin. Allah'a emanet olun. El Fatiha.